Böyle bir yere geldik. Şimdi bir sonraki plaj. Buradan devam ediyoruz. Terlikleri falan çıkardım çünkü burası çim. Kaymıyor şimdilik. Oy, bom dia. <laughs> Bom dia. Her yer yeşillik, birinin evine mi daldık acaba? Şuraya bak. Ya. Hadi terliği çıkardı, anlamadım neden çıkardığını. Burada böyle büyük uydulara, çanaklara da ihtiyaç var arkadaşlar. Çünkü çekmiyor kolay kolay. O yüzden böyle büyük çanaklar kullanıyorlar. Aha bak. Aha yine tırmanış başladı ya. Neyse. Tırmanacağız. Çok da yükseğe tırmanmıyoruz aslında. 100 metre, 200, 350, 400. Sonra geri aşağı iniyoruz. Sıfıra tekrardan. 100, 200 falan yapıyoruz. Böyle. Yeni bir beach'e geldik. Bu sefer buranın inişi biraz daha dik. Ve burada parti var. Aqua, sosis bilmem ne, meyvuz. Oh, hostel. Tamam, güzeller. Yes, let's go Oliver. <laughs> Hola. And yeah.
I think we have to walk on beach.
Yeah.
Oi.
Beleza?
Ops. Beleza. Arkadaşlar bu adadaki yaşayanlar çoğu uzak doğulu.
Japanese?
Ama şey yani doğma büyüme buralı oldukları için Portekizce konuşuyorlar.
Oh, maybe acai. I think we'll use one acai.
Okay. Acai. Bom dia.
Tem açaí? Pode pagar com cartão?
Acai dedikleri şu abi. Tamam mı? Şu. Dondurmamsı bir şey ama dondurma değil. Bici bici gibi, bici bici de değil. Değişik bir şey. Şuraya bak, ayaklarıma bak ya. Arkaya. Resmen araba gibiyim. Valeu.
Ah! Your backpack is
Doesn't matter because it's rain already. <laughs> Obrigado.
Obrigado. Bom dia. Always up.
Oturduk. Sözde oturmayacaktık. Bir acai yiyecektik.
Açaí.
Yeah, acai. Yeah. You are so strong right now, right?
Açaí and coffee.
<laughs> Yeah. Yeniden yola çıktık. Yağmur durmuyor. Bom dia.
Yeah.
Okay. Come on.
This yeah.
Abi çok soğuk. Az önce böyle elimizi toparlaştırdık falan böyle ısınmak için de. Yok. Oh, Oliver.
What?
Oliver.
I have to score goal.
Oh! Oh!
No!
Ah! <laughs> Oh.
Olá, bom dia.
Oh, bom dia. Şuraya bak ya. O plaj senin, bu plaj benim, yürüyoruz yemin ediyorum ya. Oliver, Oliver, here, here, Oliver. Obrigado. Here. Welcome to the jungle. Burada böyle sağanak gibi değil, böyle büyük büyük damlalar düşüyor böyle. <laughs> Diye. Oliver.
Spider.
Yeah.
My favorite. I wanna get cold.
One second. Me too, me too. One second. Okay. Abi şöyle bir takıma denk geldik. <laughs> Takıma diyeyim, köyün takımına. Oyun oynuyorlar. Hepsi çıplak ayakla, mahalle takımı. Evet. Oo.
O. Yeah man. Adamlar gol attı ve üzgün. Takım yıkıldı resmen. 1000.
Yeah.
<laughs> 1000 0.
Number 1000 and
<laughs> Kaledeki duran adam 1000 numaralı adam. Bir tane de 0 numara var.
Good game, good game.
Yeah.
Shoot.
Pass, pass and shoot. Oh man.
No?
No, no.
Corner.
Yeah, corner.
Now you can kick the ball back.
<laughs> Ya bir maç yapacaktık. Oliver'ın ayağı sakat diye yapamadık. Yeah, let's go bana. Let's go. Bu arkamdaki yağmurluk bu arada çantayı korumuyor abi. Yine ıslanmış biraz. Ne yaparsan yap. Abi gün boyu yağıyor normal. Normal yani. Ne yapacağız? Az önce ne oldu? Oliver'a arı soktu, tamam mı abi? Ben de çamur sürdüm. Şişmesin işte. Abi 2 dakika yürüdük, kendini yere attı bu, tamam mı? Aa, tako tako tako. Böyle döndüm, ne yapacağımı bilemedim. Ormanın ortasında. Ya neyse bir 30 saniye böyle kaldı sonra I'm joking. Şaka yapıyorum falan dedi. Ağzının ortasında bir tane vuracaktım. Kalbim durdu lan. Ne yapacaktım oğlum orada, bayılsa falan düşünsene. Koca adam 2 metre boyunda. Ne yapacaktım? <laughs> Ucu, başında bekleyip <laughs> ağıt yakacaktım. <laughs> Sonra işte gömerdim, yola devam ederdim. <laughs> Neyse şuradan indik böyle. Wow!
I'm okay.
You okay? Are you sure? Bugün oluyor, ölmezse iyi abi. Dude, I think not over there, over here. Oh, wow! Wow! <laughs> Yeah. <laughs> Oh man. <laughs> Adama yanlış yoldasın deyip kendimiz yanlış yoldan mı geldik? Yo, doğru yoldan geldik de. Bizde kaldı abi, yağmur yağmış normal. Şöyle.
Kendimizi attık buraya. Yeah, I'm good. Şuraya bak ya. Neyse idare eder ya. En azından çamurdan arındık. Terlik şey ya, araba lastiği gibi çamur atıyor ya. Üstüm başım zaten temiz değildik. İyice. Evet, yeni bir köye geldik. Burada iki tane bakkal olduğunu söylediler. Umarım kapalı değildir. Çünkü bunlarda siesta var. Abi öğle arası takılıyorlar böyle. Uyuyorlar. Bu ne ya? Okay. Devam edelim. Yağmur biraz şiddetlendi mi? Yok. Yapraklardan dolayı. Palmiye ağaçlarındaki yapraklar geniş ya, vurunca pıt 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 ses yapıyor. Shit. Köydeki herkes uyuyor abi. Gerçi bu yağmurda ne yapacaksın abi? Evinde oturacaksın yani. Başka ne yapacaksın? Aha. Köyün kilisesi.
There's padaria here. Wanna go look? Bread.
Okay.
Come go look. Maybe.
Sorry.